Günaydın arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu sefer yine bir koşu vloguyla beraberiz. Önceden 15 kilometre koşmuştum. Ondan önce de 10 kilometre koşmuştum. Yavaş yavaş şimdi arttırıyorum. Şimdi 21 oldu. Bugün 21 kilometre koşacağım. Size de bu bütün parkuru, ondan sonra işte ne kadar zamanda bitirdiğimi falan çekeceğim. Formum çok iyi değil. Ondan dolayı çok böyle bir şu zamanda bitireceğim gibi bir iddiam yok. Ama hani spor olsun, etkinlik olsun, deneyim olsun. Sonradan da hani bu 21 kilometreden sonra inşallah maraton koşacağım, yani 42 kilometrelik olandan. Hadi bakalım, şimdi yarışa doğru geçiyoruz.
Yine ufak ufak hatırlatmalarımızı yapalım değerli misafirler. Göğüs duvarınızda yer alan harfe ait toplanma alanına girmenizi isteyeceğiz sizlerden. Tabii ki emanet eşya çadırını hala teslim eden misafirlerimiz var. Onlar için de yine bir bilgilendirme de yapalım. Teslim ettiğiniz çantalarınız üzerinde numaraların olduğundan emin olunuz.
Şimdi böyle gruplara ayırdılar. Herhalde koşma hani zamanlamalarımıza göre. Yanlarda teller var. Belli bir sırayla başlayacağız. 10 dakika kaldı. Arkadaşlar yarış normalde başladı ama biz daha başlayamadık. Şimdi bekliyoruz, yavaş yavaş koşmaya başlayacağız. Başlıyoruz.
Arkadaşlar selam tekrardan. Şimdi yaklaşık 11 kilometre bitti. Yani yarısı bitti. Diğer yarısı kaldı. Çok böyle yol çekemedim size çünkü böyle çok böyle eğlenceli şeyler yoktu. Herhalde yarım maraton diye hani biraz daha yine az özenmişler diyebilirim gibi. Ama iyi, ben de şimdi bir dakikalık aramdaydım. Şimdi koşmaya devam ediyorum. Kaç dakika olmuş bakalım. Şu an 65 dakika olmuş. Bakalım. Devam ediyorum. Arkadaşlar son 4 kilometre kaldı. Ben biraz yoruldum. Şöyle bir iki dakika yeniden böyle dinlenme molası verdim. Yürüyorum. Biraz da susadım. İnşallah su istasyonu yakında vardır yani. Bakayım manzara böyle. Arka taraf böyle. Biraz da böyle. Herkes biraz koptu birbirinden. Daha iyi ama böyle bence. Başlangıçta yani hem hızını alamıyorsun, biraz yoğun olduğundan dolayı. Şimdi daha iyi oluyor ama şu anda yorgunuz. Ondan dolayı çok herkes koşamıyor. Arkadaşlar yarış sonunda bitti. Ben 2 saat 32 dakikada koştum. Yani biraz daha belki iyi yapabilirdim ama dediğim gibi çok kondisyonum yoktu ve yani açıkçası kendimi de zorlamak istemedim. Buradan sonra da tenis kursuna gideceğim yani. Öleceğim büyük ihtimal ama hala böyle yüzüm kızarık. Hatta sizle biraz hani konuşmadan önce bekledim hani belki yüzüm iner diye. Ama hiç ince yok gibiydi. Şöyle bir etrafı göstereyim. Bu şekilde. Yani o bir öncekine göre, o 42 kilometrelik o koşuya göre biraz daha insan sayısı az. Ama yine gayet eğlenceliydi, keyifliydi. Ben hani kendi adıma yine kendi rekorumu kırmış oldum. Önceden 21 kilometre hiç koşmamıştım. Şimdi onu tamamladım. Fark ettim ki 42 kilometre koşmak gerçekten çok zor. Yani 21 kilometre bile çok kolay değildi. Yani iyi bir şekilde antrenman yapmam gerekiyor 42 kilometre için. Ama yapacağım. Yani kendime öyle bir hedef koyduysam onu tamamlayacağım.
O şekilde. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorum bu aralar size video atamıyorum. Hani böyle biraz sıkıntı oldu. Yok işe girdim. Ondan sonra çok fazla yoğunluğum vardı. Hani size çekecek çok bir şey bulamadım ama inşallah bundan sonra daha yeni videolar gelir. Bu arada size madalyamı göstermeyi unuttum. Şöyle bir şey, 21 kilometre finisher diye 30 Nisan böyle bir madalya verdiler. Ben bir öncekine göre bunu daha çok beğendim. Aslında ikisi de güzel. Malzeme kalitesi falan da iyiydi. Hatta geçen hani seferki tişörtleri hiç güzel değildi ama bu sefer hani tişörtler de güzel, madalya da güzel. Yani biraz daha böyle ek böyle promosyon böyle ürünleri biraz daha fazla yapabilirlerdi bence. Onların sayısı bence biraz az. Ama olsun. Yani yine gayet eğlenceliydi. Sizi daha fazla tutmuyorum. Görüşürüz.